Biraz. Yüzü daha Duruşundan saçlarından. Ya elli yapsaydınız abi, ne otuzu ya?
Ekler de o, on olur. İki tanesi on. İyi mi? İki tanesi.
İyi, iyi, iyi.
E, Nilperi bebekle ilgili maalesef bizim de bir bilgimiz yoktu. Herkesin olmadığı gibi. E, birkaç dostumuzdan bununla alakalı bir bilgi alınca okul olarak zaten biz her sene bu tür kermesler düzenliyoruz yardım amaçlı. Burada da bir farkındalık oluşturmak adına böyle bir şey yapmaya karar verdik. Biz bunu yaparken maddi olarak malumunuz bu çok büyük bir miktar istiyor bu iş. Hani bunu karşılama gibi bir şeyimiz söz konusu değil, farkındayız ama sonuçta bir farkındalık oluşturmak e, önem arz ediyor. E, bunu da başardığımıza inanıyorum. Özellikle son on gündür bayağı bir e, Erzincan'da bununla alakalı insanlar e, yardımcı oldular sağ olsunlar. Buradan özellikle e, belediye başkanımız Bekir Aksun'a çok teşekkür ediyorum. Yani her konuda bize yardımcı oldu. Buradaki stand konusunda, ses sistemi konusunda, işte aklınıza ne gelirse her konuda bize yardımcı oldular sağ olsunlar. E, sendikalar, işte Türk Eğitim Sen, Eğitim Sen, Eğitim İş, e, onlar da sağ olsunlar e, bize çok fazla yardımcı oldular. Avukat Ferhat Bey bizim e, pankart işlerimizi sağ olsun karşıladı. Aynı zamanda el broşürlerimizi karşıladı. Öğretmen arkadaşlarımız çok gayret gösterdiler. Öğrencilerimiz zaten bu konulara çok duyarlılardır. Öğrencilerimiz bu konuda çok duyarlı hareket ettiler. Kermes çalışmamızda özellikle e, Gönüllü Gençler Derneği, Faruk Bey ve ekibinin e, destekleri için ayrıca teşekkür ediyorum. E, özellikle bu olayın e, yayılmasında, duyulmasında e, onların etkisi çok daha fazla oldu. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Vaktimiz çok fazla yok. Erzincan'da da şu ana kadar ben e, S M A hastası olarak başka bir bebek duymadım. Yani bütün Erzincanlılar eğer bir bebeğimize sahip çıkamıyorsak, bir bebeğimizi kurtaramıyorsak gerçekten e, çok acınacak bir durum. Ama ben inanıyorum inşallah işte bugün buna e, bir bismillah diyoruz, bir başlangıç yapıyoruz. İnşallah hep birlikte e, bu bebeğimizi kurtaracağız.
Çatal aldın mı yavrum?
Hadi kolay gelsin.
on lira mı? Ha, ben iki on lirayla aldınız zannettim.
Tamam, bir dilim bundan alayım.
E, kermesi çok beğendik. Çok düzenli. Her e, detay ince ince düşünülmüş. İşte e, patikten tutun da reçellere kadar, keklere, böreklere kadar her şey yapılmış. Çok beğendik. E, katkı sağlamak için geldik Demirkent Tokyo Ortaokulu'ndan. Yani herkesin emeklerine sağlık diyoruz.
Az önce ben birini açma verdim ama kime?
Yanaklarım da boya.
Yanaklarım mı?
Nilperi otuz bir Ocak doğumlu, yirmi bir günlükken topuk kanından S M A tip bir teşhisi aldı. Ee, şu an dört ayda geçtik, yeni geçtik. Ee, ihtiyacımız olan ilaç e, dünyanın en pahalı ilacı bir milyon seksen dokuz bin dolar. Bütün kampanyalar bu şekilde ilerliyor bu hastalıkla ilgili. Ee, kermes çok güzel, herkesin güzel katkısı var, güzel desteği var. Herkese teşekkür ediyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Yerim oldu. Kaç aylık oldu? Siz annesi oluyorsunuz. Ha? Geçmiş olsun.
Evet, herkes
Ne kadar memnun oldum. İşte büyüdüğünde bunlar inşallah hatırlar.
İnşallah. Nilperi. Nilperi.
Nilperi.
Selçuk Hocam, sen protokole mi ayırdın onları? Selçuk Hocam. Protokole mi ayırdın onları? Tamam. Buraya ayırmış. Adem Hocam. Tamam.